Cumhuriyetimizin kurucusu yüce insan Mustafa Kemal Atatürk sayesinde buradayız.
Cumhuriyet için yüzüyoruz.
Bu anlamlı günde Antalya'mızda tüm Türkiye'de olduğu gibi coşkuyla etkinliklerimiz hepsi devam etmektedir. Açık deniz yüzme yarışlarında yurt içi yurt dışında Avrupa'da ödül alan yüzme yarışçılarımız vardı. Türk kadınının gücü, başarısı Şahika Ercümen, on bir dünya rekoru olan rekortmen bir kardeşimiz. Ona öncelikle çok teşekkür ediyorum. Her şeyimizi atamıza borçluyum, cumhuriyetimize borçluyum. Cumhuriyet demek, özgürlük demek, bağımsızlık demek, birlik, beraberlik demek. Bu anlamda biz de Cumhuriyet'in yüzü Antalya diyoruz.
Kadar bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar.
Buraya açıkçası dünya rekorunu yüz altı metreyle kırdıktan sonra böyle daha tam nefes alamadan ilk dalışımı yapmak üzere geldim. Bugün de sembolik bir anı dalışı yaparak suyun altından Türk bayrağını yukarıya çıkartarak İnşallah yüzüncü yılımızı benim için güzel bir anma şekliyle dalış yapacağız. Gençlere ve kız sporculara özellikle ilham olabilmek çok kıymetli. Dolayısıyla belediyelerin su sporlarına verdiği önem çok kıymetli. Bir belediyenin böyle bir yarışma düzenlemesi ve böyle bir organizasyon düzenlemesi çok anlamlı.
Rahat uyu, bekçisiz doğrulun. Sana olan bu aşk Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.